Arkadaşlar öncelikle hoş geldiniz. Bugün Kayseri Gazeteciler Cemiyeti'nde Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili Adayı Bahadır Özsoy'u konuk ediyoruz. Tabii ki on dört Mayıs'ta yapılacak olan seçimler öncesinde kendisine başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Umarım sahada istediği sonucu elde eder. Ee, Kayseri için, Türkiye için de hayırlı hizmetler yapmayı nasip eder.
Amin.
Kendisini burada ağırlamaktan e, mutluyuz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyor ve sözü kendisine bırakıyorum.
Çok teşekkür ederim. Tamam, bize kabul ettiğiniz için ben teşekkür ediyorum. Ee, tabii basın özgürlüğü bu ülkedeki e, yapılacak en temel, e, en başta gelen konulardan biri. Ee, İnşallah e, bizim iktidarımızda da biz bunları gerçekleştireceğiz. E, bu kabuğu yırtacağız artık. E, yirmi yıllık kabuğu değiştireceğiz. E, dolayısıyla benim söylemek istediklerim şimdilik bu kadar. E, Sizlerin sorusu varsa buyurun.
Teşekkür ederiz.
Bahadır Özsoy kimdir Sayın Vekilim? Yani tanıtır mısınız bize kendinizi?
Bahadır Özsoy bin dokuz yüz yetmiş dokuz Kayseri doğumlu. Ee, İlk öğretimine T E D Kayseri Koleji'nde başladı. Sonrasında e, yakından tanıdığınız babam Halil Özsoy seksen yedi seçimlerinde milletvekili olup Ankara'ya e, gittikten sonra biz de T E D Ankara Koleji'nde başladık. Liseyi de orada bitirdim. Sonrasında Amerika'da eğitimime devam ettim. E, yurduma döndükten sonra ileri gelen firmalardan Koç Holding'de iş hayatıma başladım. E, sonrasında aile şirketi olan e, şirketlerin başına geçtim. İstanbul'da yaşadım ben. Beşiktaş İlçe Başkanlığı yapıyordum Deva Partisi'nin. E, sonrasında e, Sayın Genel Başkanımızın teveccühüyle Kayseri'yi özellikle istedim ben. Çünkü bura benim ata toprağım, e, memleketim. Dolayısıyla sağ olsunlar teveccüh gösterip beni üçüncü sıradan milletvekili adayı gösterdiler. E, Bahadır Özsoy budur.
Peki saha çalışmaları e, geldiğiniz günden beri sürdürüyorsunuz.
Evet.
Sahada yansımalar nasıl size karşı?
E, maşallah çok çok iyi. E, biliyorsunuz Kayseri e, bayağı zor bir seçim bölgesidir. E, benim hayatta hiçbir işim aslında basit olmadı. Yani hep zor, çok iyi oldu ama çok da zorluk çektim. Dolayısıyla bu zor bölgeyi de kendim özellikle istedim. E, çok şükür bizim bir burada soyadımız var. E, eşimiz, dostumuz, herkes biliyor. Allah'a çok şükür gittiğimiz yerde de e, bunun ekmeğini yiyoruz. Çünkü bu memleketin her taşının altında babamızın imzası var. E, bizde Anadolu'da bizim buralarda özellikle bir laf vardır. Otu çek köküne bak derler. E, çok şükür e, biz de o yoldan devam edeceğiz. Daha da ileriye taşıyacağız.
Peki teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Başka soru var mı?
Sayın Başkanım, özür dilerim.
Buyurun.
Soru var.
Özellikle Kayseri e, coğrafyasına baktığımız zaman e, bir tarafta e, İktidar Partisi'nin e, belli bir gücü var. Bir taraftan da e, Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki listelere bakıyoruz. İyi Parti'de listelere bakıyoruz. İşte Cumhuriyet Halk Partisi de dahil. E, Cumhuriyet Halk Partisi'den e, aday olduğunuz için söylüyorum. Yani bu listede e, hedef kaç? Yani iki midir, üç müdür, beş midir? Sahayı daha çok dolaşan birisi olarak.
Şöyle, ben üçüncü sırada gibi çalışmıyorum. Ben onuncu sırada gibi çalışıyorum. Hani bir oy bir oydur. Oyun azı çoğu e, gözetmiyorum. Yani şöyle, Allah'ın izniyle inşallah e, dört taneyi çıkaracağız Kayseri'den. dört, beş, ona doğru gidiyoruz. Yani çünkü çarşıdayız, pazardayız, köylü, esnaf hepsini ziyaret ediyoruz. İnsanlarda bir bıkkınlık var, bir yılgınlık var. Bir dönemdi. Şimdi bunu Sayın Kılıçdaroğlu aynı şekilde bizleri bir araya getirdi. Bizler de var gücümüzle çalışıyoruz. Yani milliyetçisinden muhafazakarına, sol cenahtan artık mezhep de gözetmeksizin, ayrıştırmadan, ötekileştirmeden halkın, herkesin desteğini bekliyoruz biz. Yani biz vatan bu artık yani. Rica ederim.
Var mı?
Sorayım mı? E, Sayın Özsoy, Kayseri'yle ilgili geldiniz tabii ki buradan aday oldunuz da.
Buyurun.
Meclise gidersiniz inşallah. Gittiğiniz zaman ben bunu her milletvekiline soruyorum. Neler eksik, neler görüyorsunuz? Yani genel başkanın teveccühü seçilmek ayrı bir şey ama Kayseri'yle ilgili ne yapılacak?
Tabii. Çok haklısınız, doğru söylüyorsunuz. Ee, hakimiz, bütün problemlerine e, hakimiz, çözüm de bizde. En başta hepinizin de bildiği gibi hızlı tren e, Yozgat'a geldi, her tarafa geldi. Burası Kayseri, burası Türkiye'nin kalbi. E, hızlı trenle başlayacağız. E, Sarımsaklı Barajı'ndaki o yirmi kilometrelik ishal hattı var. Onları da biliyoruz. E, havalimanımız çok küçücük. Yani günde üç sefer, dört sefer olan bir havalimanı var. Küçük. Ulaşım sıkıntısı var. E, köylüyle konuşuyoruz orada. Bir sürü tarımla ilgili destek sıfır. yüzde on altı nokta yedisi Kayseri'nin şu anda toprağın e, bitmiş durumda. Verim alamıyorlar. Yani bu coğrafyayı biliyoruz. Biz, biz, biz de köylü çocuğuz yani gördük, ben Kızık köylüyüm. Burada Kocasinan'a bağlı. Dolayısıyla bunların hepsinin bilincindeyiz. Bunun sözünü de veriyoruz. Sözünü verdiğimiz zaman da biz takipçisi oluruz Allah'a şükür. Elimizden gelen bu dört beş e, sıkıntıyı derhal bir an önce çözmeye çalışacağız. Çözeceğiz.